Merhaba, uzun bir aradan sonra tekrar gündemde olan bir konuyla karşınızdayım. Filistin. Benim 1982'de İsrail'in Lübnan'daki Filistin kamplarını yerle bir ettiği dönemde yaşadıklarım bir başlangıçtı. Ama tabii ki o korkunç kuşatma altında Beyrut'ta yaşadıklarım şu anda Gazze'de devam ediyor. Yani 2,5 milyona yakın insan etkilendi bu savaşta. Ölü sayısı 40 binin üzerinde, yüz binleri geçen yaralılar var ve 2 milyon insan yer değiştirmek zorunda kaldı ve halen değiştiriyor. Bu savaşta kullanılan açıkçası korkunç insanlık dışı bir bombardıman geçtiğimiz günlerde yıl dönümü vesilesiyle Amerika'nın Nagasaki ve Hiroşima'daki atom bombasına eşdeğer tutuluyor. Bir tarafta ülkelerin bu olaya bakışları, diğer tarafta Hamas'ın sürdürmeye çalıştığı savaş ve ortada kalan o muhteşem coğrafyanın olağanüstü insanların yaşadığı Filistin dramı. Geçtiğimiz aylarda çok önemli bir fotoğrafçı ustamızı İstanbul'da ağırlamıştık. Donald McCullin. Benim 1982'de Time dergisinde kapağım çıktığını o haber vermişti. Çalıştığı gazeteden senin değil Coşkun Aral'ın fotoğrafı yayınlandı demişlerdi. O da aynı günün sabahı bana bu kitabını hediye etmişti. Kitap çok önemli. Donald McCullin, Jonathan Dibley isminde bir İngiliz yazarla beraber Filistin dramını 1982'lerde gündeme getirmişti. Yani 80'li yıllarda gündeme getirmişti. Ve gariptir, en son karşılaşmamızda bana, yani ne yazık ki kitabı kendisine götürdüm imzalatmak için ama ya bana bunu verirsen iyi olur çünkü kütüphanemde olmayan tek kitabım demişti. Veremedim çünkü benim için de çok önemli. Time'da fotoğrafım çıktığında bana hediye ettiği bir kitap ve içinde bayağı bir sayfalık bir yazı var. Şimdi Filistin dramı ne zaman başladı? Çok uzun bir hikaye. Katliamlar zinciri ne zaman başladı diye sorarsanız 1948 İsrail Devleti'nin kurulma aşamasında Deyrül Yasin'de aşağı yukarı yüzlerce Filistinlinin tek başlarına kalmış kadın ve çocuklardan ve yaşlardan oluşan Filistin'in aralarında İngiltere'nin terörist diye aradığı, sonraki yıllarda İsrail Başbakanı olan Menahem Begin'in de olduğu İrgun örgütü tarafından yapılan ilk katliam. Yani bizim elimizdeki fotoğraflar bunu anlatıyor. Ve gariptir, Geçtiğimiz dönemlerde bir sergi düşünüyordum. O 1948'de Deyrül Yasin'de çekilen fotoğrafların ard arda benzerlerinin çekildiği İsrail'in gerek Filistin toprakları gerek Filistinlerin sürüldüğü, göç ettikleri topraklarda yapmış olduğu katliamlar. Fotoğraflar hep aynı. Yani hep aynı. Elinde çocuklarıyla kaçanlar, ölenler, ölülerine gömülecek mezar arayanlar, kitlesel göç fotoğrafları, yerle bir olmuş binalar. Bütün bunlar hep dejavu, yani önceden görülmüş fotoğraflar bizim için. Ben bir fotoğrafçı olarak 1982'de yaşadığım o insan manzaralarını, o cehennemin içinde yaşamak zorunda kalan, cehennemi terk etmek üzere artık hayatta kalma mücadelesi veren insanların hikayesini 90'larda da gördüm, 2000'lerde de gördüm ve meslektaşlarım şu anda, Filistinli meslektaşlarım, ölü sayısı 200'ü geçti gazeteciler arasında. Onların bize duyurmaya çalıştığı fotoğraflarla görmeye çalışıyorum. Şimdi dünya ne yapacak derseniz, dünya açıkçası 1982'de olduğu gibi olayın bir soykırım olduğunu, 82'de çünkü böyle bir başvuruda bulunmuştu. Ariel Sharon, o zamanlar Filistin kasabı olarak tanımlanan Sabra Şatilla'da ve Filistin kamplarında yüzlerce insanı öldüren o Filistin kasabı Lahey'de Adalet Divanı'na götürülecekken götürülemedi, engellendi. Şu anda bir soykırım suçlamasıyla Filistinliler uluslararası alanda haklarını arama çabası içindeler diyoruz. Güney Afrika'nın başvurusuyla Uluslararası Adalet Divanı hareketlendi. Biz de Türkiye olarak bugünlerde karar alıp onlarla beraber bu Filistin halkına karşı yapılan soykırımı bir şekilde hem tedlin edip hem de İsrail'in bu vahşetini durdurma çabası içindeyiz. Ne kadar başarılı oluruz bilemiyorum. Çünkü 1982'de Celile'de Barış adı altında İsrail'in giriştiği yine bir soykırımı benzeri bir operasyon, üstelik Lübnan topraklarında yapmış olduğu bir savaşta bir istila hareketiydi. Ne olduysa ondan sonraki yıllarda olduğu gibi çaresiz Filistinler aynı sahneleri tekrar yaşamaya başladılar. Dedim ya, Deyrül Yasin'den bu yana hep aynı manzaralar.
Nasıl olacağını bilemiyorum. Ama Hamas malum 7 Ekim'de 2023'te dünyada eşi benzeri olmamış ve bugüne kadar hiçbir gerilla örgütünün yapmadığı bir operasyonla kimilerine göre terör eylemi, kimilerine göre artık yeter dedirtecek sivillere yönelik de bir eylemdi. Bu savaşı başlattı. Ama İsrail sanki bunu kullanırcasına, dedim ya, Nagasaki'de, Hiroşima'da Amerika'nın Japonları yenilgiye uğratacak o mutlak savaş olarak tanımladığı atom bombasının kullanımı gibi günlerce, yani milyonlarca kilo patlayıcıyı o Gazze'nin yerleşim bölgelerine attı. Ölü sayısı 40 bini geçti diyoruz ama kesin değil. Çünkü yıkıntılar arasında ne var ne yok bilemiyoruz. Yerle bir olmuş binaları ben hatırlıyorum bugün gibi. Yani onların içinde zaten iş makineleri yok ki. İş makinelerini harekete getirecek yakıt yok ki. Ne diyeyim, depremlerde olduğu gibi o alışkın olduğumuz enkaz içinden insan kurtarılsın. Öyle olmayan bir yerde açlığa mahkum edilen ve sürekli yer değiştirmeleri istenen bir toplum. Direniş halen var. Geçtiğimiz günlerde İran'da Hamas lideri İsmail Haniye'nin öldürülmesinden sonra örgüt çok önemli bir savaşçısını Yahya Sinvar'ı lider yaptı. Bütün bu Hamas'ın radikal operasyonlarını düzenleyen, planlayan kişi olarak hayatının neredeyse bir çeyrek yüzyılını İsrail cezaevlerinde işkence altına geçirmiş bir liderden bahsediyorum. Kendisi Gazze doğumlu, savaş içinde doğmuş, büyümüş, yakınlarının ölümüne tanık olmuş bir lider. 7 Ekim 2023'te yapılan eylemin çok ağır bedelle ödeneceği çok kişi tarafından söylenmişti. Hatta dünyanın büyük bölümü o tarihlerde bu eylemi kınamıştı. Terör eylemi olarak nitelenmişti ama ardından Netanyahu'nun tam da arzu ettiği gibi bir öc alma, bir intikam operasyonunu başlatıp şu anda yaşadığımız bir soykırımının sürme olayını düşündük mü? Ne kadar düşündük bilemiyorum. 40 bini aşkın hayatını kaybeden insanın büyük bölümü, yani neredeyse 20 bini çocuk. Yani bunları her gün ama her gün durmaksızın bizim bu korkunç savaşa tanıklık yapan meslektaşlarımızın gönderdiği fotoğraflardan görüyoruz. Yardım ulaştırma olayı da engelleniyor. Amerikalılar biliyorsunuz yani İsrail'in yerle bir ettiği bir limana bir suni liman inşa etmeyi kalktılar. O da ellerinde patladı. Tekrar onarılacak dendi ama hiçbir şey yok. Bir tarafta savaş, bir tarafta bombalar, diğer tarafta açlık ve ilaçsızlık. Bütün bunlar O coğrafyada yaşanırken bizler her gün dünyanın bu işe vereceği tepkilerden bahsediyoruz. Acaba birileri Netanyahu'yu ve arkasındaki savaş isteyen o savaş makinesini, o ölüm makinesini durduracak mı diyoruz. Çok zor olduğunu biliyorum çünkü bir tarafta biz yüzyıllarca çektik, bize bunu çektirenlere biz de bunu çektireceğiz anlayışıyla, rövanşist bir anlayışla Filistinleri yok etmeye çalışan Siyonist akım. Tabii ki bu Siyonizm dediğimiz zaman tek bakışı olan bir jeopolitik görüşten bahsetmiyorum. Yani neredeyse Türkiye'nin de içinde olacağı bir coğrafyaya bu bizim vaat edilmiş toprağımız diye bakan anlayışın da içinde olduğu bir politikadan bahsediyorum. Ben uzun bir dönem Orta Doğu'da yaşarken o hayalle yaşamış insanlarla karşılaştım. Yani bize kutsal kitaplarımızda Nil'den Fırat'a kadar vaat edilmiş bir toprak var. Biz buraları alacağız diyen anlayışla İsa'nın dönüşünü ortaya çıkacak bir savaş sonrasına bağlayan bir başka anlayış ittifak halinde. Unutmayalım, dünyadaki en büyük teknoloji donanımı, en büyük silah üreten firmaları ne yazık ki bu anlayış destekliyor. Yani ona baktığınız zaman. Bugün Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere Avrupa'da gelişmiş ülkelerdeki silah üreten, silah pazarlayan çok önemli firmalar hep İsrail'de bu mantığın bir şekilde sponsoru gibi oluşumlar. Peki diyeceksiniz ki diğer tarafta ne var? Dünya niye bu Filistinli kardeşlerimize yapılan soykırımını durduramıyor? Niye sessiz kalıyoruz? Bence bir eksik tarafımız var. Yani bunu çok özgün bir anlatımla söyleyebilirim. Yıllar önce Lübnan'da tanık olduğum o savaşlar sırasında tanıştım. Naci El Ali isminde bir karikatürist. Hanzala diye bir yarattığı karakter vardı. Böyle ellerini arkadan bağlamış, kafasında saçları birkaç tüy gibi görünen bir çocuk figürü ve anlatmaya çalıştığı bütün olayların ön planında bu çocuk. Naci El Ali. Kendisi şu anda hayatta değil. 1987'de hayatını kaybetti. Doğup büyüdüğü coğrafya benim de yakın olduğum Lübnan coğrafyasındaki Filistin kamplarıydı. Sayda'daki Filistin kamplarında doğmuş. 1982'deki işgali birebir yaşamış bir sanatçıydı. İnanır mısınız, onun yapmış olduğu karakterler Amerika Birleşik Devletleri İsrail'in bu operasyonunu desteklemesine rağmen biz fotoğrafçıların çektiği fotoğraflardan çok daha etki yaratmıştı. Ve dünya kamuoyunu o karakter çocuğun tanık olduğu olaylarla bir şekilde etkilemişti. Yıllarca biliyorsunuz henüz kimliği bilinmeyen bir Banksy, yani çok önemli bir karikatürist var. Hatta defalarca Filistin'e gidip o kuşatılmış insanın zar zor girebileceği coğrafyada o İsrail'in korkunç açık hapishaneye dönüştürdüğü duvarların üzerlerine bile mesajlarını karikatürle anlatmıştı.
Şu anda Beytüllahim Kudüs arasındaki yolda Banksy'nin birkaç yıl önce yapmış olduğu üzerinde çelik yelekli barış güvercini, ağzında zeytin dalı. Bu bölge malum duvarlarla ayrılan, ne yazık ki barışın henüz uğramadığı bölge. Umarım bu güvercin, bu beyaz güvercin ağzındaki zeytin dalıyla barışı bu topraklara tekrar serper.
İşte yani radikal savaş tabii ki bir tarafta ama bir başka tarafı daha var. Sanatla, kamuoyu etkilemekle. Sanırım bu tarafı eksik. Zaten Müslüman aleminin en büyük eksikliklerinden biri bu. Ben az önce Donald McQueen'in kitabına baktım. Yani Filistin davası ortaya çıktığında en büyük bu davaya karşı tepkilerden birini o dönemin en zengin Arap ülkesi olan Suudi Arabistan'ın kralı Faysal gündeme getirmişti. Petrol Bakanı olan, tanınma fırsatı da bulmuştum. Amerika'da eğitim görmüş Şeyh Zeki Yamani, onun aklıyla ya biz evet Suudi Arabistan silahlı gücü yok ama elindeki güç Filistin'e açık destekte bulunmak için İsrail'e karşı savaşan Suriye, Mısır ve Ürdün'den çok daha etkili bir savaş yöntemi. O yol neydi biliyor musunuz? Petrol ambargosu. Biz Türkiye dahil bütün dünyayı sarstı. Petrol fiyatları öylesine yükseldi ki savaşı durdurmak zorunda kaldılar ve İsrail'le ilk anlaşma o dönemde yapıldı. Çünkü İsrail kendi, evet şu anda teknolojisiyle başka denizlerde, Akdeniz'de petrol arıyor. Diğer tarafta biliyoruz Azerbaycan'dan, Bakü'den neredeyse İsrail'in ihtiyacı olan petrolün %40'ı, bakın altını çizerek söylüyorum, %40'ı Bakü-Ceyhan hattıyla İsrail'e devam ediyor. Yani İsrail akmaya devam ediyor. O yüzdendir ki İsrail'le Azerbaycan arasında inanılmaz bir ilişki hem askeri anlamda hem ekonomi anlamında var. Bunu Azerbaycan hiçbir zaman yalanlamadı ama eğer farkındaysanız, dikkatli takip ediyorsanız hiçbir zaman biz Azerbaycan halkının veya yönetiminin ağzından bir soykırımını duymadık. Yani ben Azerbaycanlı kardeşlerimizin 1990'larda Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla ortaya çıkan Ermeni terörünün yaşandığı dönemde oradaydım, o topraklardaydım. Bizzat tanık oldum. Yani Ermenistan'ın dünyadaki silahlı diğer terör örgütlerinin desteğiyle Asala dahil olmak üzere Dağlık Karabağ'ı ele geçirdiği dönemde ben oradaydım. Türkiye'den gönderilen silahlar vardı ama onları kullanacak askeri olmadığı için Ermenistan çok kısa bir sürede Dağlık Karabağ'ı aldı, topraklarına kattı. Evet, onların büyük bölümü kurtarıldı ama nasıl kurtarıldı dersek, evet bizim desteğimiz olduğu söyleniyor ama en önemli desteklerden birinde İsrail'den geldiği meçhul değil. Bir savaş varsa bugün Hamas'ın diğer Filistin örgütleriyle beraber geçtiğimiz günlerde Çin'de yapılan bir buluşma vardı. Filistin hareketinin geçmişte olduğu gibi tek başlı olup İsrail'e karşı verecek mücadelede tek yürek olması çok önemli. Çünkü unutmayalım, Filistin hareketlerinin de birbirine düşürüldüğü dönemler var. Ben bunu 80 döneminde defalarca yaşadım. Suriye yanlısı örgütlerin 83 yılında ülkede tekrar gerillalarının savaşlarının başına geçmek isteyen Arafat'ı nasıl engellediğini Trablus, Şam'da yaşadım. Aylarca Arafat ve savaşçıları Trablus'taki kamplarda Suriye topçusunun baskısı altında direndiler. Yüzlerce, binlerce Filistinli hayatını kaybetti. Onu izleyen yıllarda yine Beyrut'ta, Sayda'da ve Sur'da bu kez Şii Emel örgütü ve Lübnan'da Filistinleri istemeyen askerin baskısıyla yine on binlerce Filistin'in hayatını kaybettiğini ben biliyorum. O yüzden Filistinlerin öncelikle tek yürek bir buluşması, mücadele gerekiyorsa vatanlarını kurtarmak için mücadele etmeleri ama dediğim gibi başka alanlarda da akılcı yöntemlerle dünya kamuoyunu etkilemeleri gerektiğini biliyorum. Demin verdiğim örnekler çok önemli. Yani bir Banksy'nin benzeri bir olayla bugün açıklayamadığımız çok mesajı Çocuklar dahil herkesin kafasına sokabiliriz. Ben Time'da o fotoğrafımı kapak olarak yayınladığımda bana Amerika'dan onlarca ama onlarca mektup geldi. Biz bize anlatıldığı gibi olmadığını sizin sayenizde gördük. Biz İsrail'in Galile'de barış operasyonunu Filistinli teröristleri ortadan kaldırmak için yaptığını zannediyorduk. Halbuki sizin kucağında bebeğiyle kaçan kadın fotoğrafınız yayınlandığında bunun gerçek olmadığını gördük. Şimdi dediğim gibi kanıksanma tabii ki gündemde. Bütün savaşlarda medyanın dozu zaman zaman kanıksatabiliyor. Ama önemli olan dediğim gibi dünya kamuoyunun bu gerçeği tam olarak bilmesi. Evet, 7 Ekim 2023'te yapılan eylem sivillerin bir kutlama sırasında adeta yaşadıkları bayram ortamını bir cehenneme döndüren eylem bence de bir terör eylemi. Yani kesin ve kesin böyle bir eylemi ne kabul edebilirim ne de bunu bir Filistin mücadelesi olarak tanımlayabilirim. Ama ardından bunun zaten İsrail tarafından şu anda yaşanan adeta bir soykırıma dönüştürülen bir rövanş, bir intikam operasyonuna dönüşeceğini ben tahmin ediyordum. Şimdi buna karşı alternatif düşünceler vardı. Artık yani yapacak başka hiçbir şeyimiz yok. Biz bununla eğer elimizdeki rehine sayısını artırırsak İsrail kamuoyunun da desteğini alırız diyen belki bir zihniyet vardı. Belki onlar zorlamışlardı. Ama bilinen bir şey var. Böyle bir olay Netanyahu'ya yaradı. Zar zor iktidarda kalan bir fanatik, bir zorba, bir katil kendi halkının geleceğini sözde kurtarmak için daha önceden düşündüğü bir operasyonu hayata geçirdi. Üstelik kendi içinde var olan muhalefeti de yanına alarak veya muhalefetin etkisizleşmesini sağlayarak. Bu eylem kime yaradı? Netanyahu'ya yaradı. Peki Filistinler kendi silahlı güçlerine sahip olmayacaklar mı? Batı Şeria'da olan o pasif durum hep devam edecek mi? Yerleşimciler Filistin topraklarını her gün gasp edecek mi? Tabii ki bu sorular da ortada. Unutmamak gerekir ki İsrail, yani o 1967 savaşı, 73 savaşından sonra neredeyse 10 misli arttırdı sahip olduğu toprakları. Çünkü Filistinlerden boşalttığı, Suriye'den ele geçirdiği o topraklara yerleşimcileri koyuyor ve üstelik onları silahlandırarak koyuyor.
Bu tamamen hazırlanmış bir göç stratejisi. O Deyrül Yasin döneminde başlayan, yavaş yavaş ilerleyen, belirli dönemlerde de hızlandırılan bir politika. Bunu biz biliyoruz. Çünkü bu politikanın mimarları bu yüzyılın insanları değil. Bu politika geçtiğimiz yüzyıldan bir yüzyıl önce, yani 1800'lerde tasarlanmış bir olay. Çünkü o dönemde yazışmalar var. İsrail Devleti'nin kurulmasına ilişkin planlamalar yapılıyor. Bu planlama dünyada biliyorsunuz emperyalist ülkelerin planları böyle günlük kararlarla, yıllık planlamalarla değil, uzun hesaplarla yapılabiliyor. Burada da bu planlamaları yaparken o katliamlar düşünülmüştür. Az önce size gösterdiğim Donald McCullum'un kitabında bir sayfada sonradan aralarında İsrail Devleti'nin başbakanı olan insanlar bile terörist olarak tanımlanıyordu İngiltere tarafından. Yani bir otelin bombalanıp onlarca İngiliz'in ölümünden sorumlu bir Menahem Begin'den bahsediyorum. Ve İsrail'in uzun bir dönem yöneticisi olan insanların da olduğu bir kitleden bahsediyorum. İrgun örgütü. Bütün bunların terörist olduğunu dünya biliyor. Yani 67 Savaşı, 73 Savaşı. Bakıyorsunuz dünyanın en gelişmiş teknolojilerinden biri olan Sovyet silah teknolojisinin en üst kaliteli ürünlerini alıp Mısır ve Suriye bir anda İsrail'e saldırmaya kalktılar ama ne yazık ki askeri yönden, üstelik bayramda olmasına rağmen bu saldırılar başarısız kabul edildiler. İran bu konuda ne kadar etkili olur? Yani geçmişte 1980'lerde öncelikle Emel Hareketi'ne verdiği desteğin, Emel Hareketi'nin birdenbire Suriye Hafız el-Esad yanlısı olmasıyla, Hizbullah'ın devreye sokulmasıyla işinin içinde olduğunu her zaman gösterdi ama İran artık eski İran değil. Geçtiğimiz dönemde yaşananları biliyoruz. Ekonomik sıkıntı dorukta. Yani Hizbullah'a vermiş olduğu mali destek, askeri destek eskisi kadar değil ki. Hizbullah çok eskiden yapmış olduğu eylemleri yapamıyor. Yani 2006'larda vermiş olduğu bir savaş vardı. İsrail'i de bayağı yormuştu o savaş. Ama artık o gücü göremiyoruz. Evet, sınır boyunca, yani Celile bölgesinde, İsrail'e yakın o sınır bölgesinde Katyuşaları gönderiyor. Uzun menzilli bazı füzeleri atıyor ama İsrail'in hava savunma sistemiyle yani %1'i ancak bazı yerlere, bazı hedeflere ulaşabiliyor. Ama İran'ın da Hizbullah'ın da tam olarak bu savaşta olma imkanı biraz zor gibi görünüyor. İran dediğim gibi Maliyetli bir savaşa girme imkanına ne yazık ki sahip değil. Hizbullah da, evet, Hizbullah mensupları Lübnanlı, Filistinler gibi değiller. Çünkü Filistinler istenmeyen misafir pozisyonuna getirilmişlerdi o mücadele boyunca. Hizbullah'ın kendi kitlesi tamamen Lübnanlı olduğu için Lübnan halkından gelen tepkiler önemli. Unutmayalım, Hamas'ın 7 Ekim saldırısından önce Lübnan'la Fransa üzerinden İsrail ile yapılmış bir anlaşma vardı. Üstelik Hizbullah'ın veya Şii toplumunun yoğun olduğu Güney Lübnan'da bir takım doğal gaz aramaları için Fransa'nın da içinde ortak olduğu bir konsorsiyum faaliyete geçmişti. Ve uzun bir dönem Hizbullah'ın sessiz kalması buradaki kendi kamuoyunun tepkilerinden ötürüydü. Yani biz Hizbullah'ı 2000 başlarında olduğu gibi görecek miyiz diye sorulursa ben endişeliyim biraz. Hizbullah tabii ki söylemlerinde Filistin halkının yanında olduğunu, buna ilişkin savaşı verdiğini, vereceğini söyler ama İsrail'in Filistin topraklarında özellikle Gazze'de vermiş olduğu o vahşetin durdurulmasını ne kadar sağlayabilir? Soru işareti. Yani bu savaş eğer dünya kamuoyu müdahale etmezse, eğer sağduyu dünyada söz sahibi olmazsa ne yazık ki bir yıkım olarak devam edecek. Şimdi savaş ve donanım kolay bir şey değil. Yani bunu biz ülke olarak Kurtuluş Savaşı'mızda yaşadık. Yani o silahı alan, evet bize Sovyetler Birliği'nden silah yardımı yapılmıştı. Bir Kurtuluş Savaşı'nda ama onun mimarı, onun mimarları, yani biz Mustafa Kemal Atatürk'ümüz ve onunla beraber yola çıkan gönül birliğine kavuşmuş, aralarında kayırmacı değil, Osmanlı döneminde çok iyi eğitim almış, dünyayı bilen insanların öncülüğünde verilen bir savaştı ki o savaş başarıya ulaştı. Şimdi Filistin hareketi bundan sonra ne yapacak diye soruyoruz. Öncelikle kendi aralarında birliği bulmaları lazım. Siyaset yapılırken öncelikli olarak tanımlamalarda inanç ayrımcılığı, ötekileştirme. Yani düşünebiliyor musunuz? Bunu İsrail bile zamanında yaptığında elinde patladı. İsrail'de nüfus azaltılıyor diye Etiyopya'dan fallaşalar getirildi. Siyahi Yahudiler.
Bunlar bir süre sonra İsrailli faşistler tarafından adeta bir soykırımla uğrayıp ülkelerine geri dönmek zorunda kaldılar. Sözde dünyanın en modern, en demokratik ülkesi tanımlanan İsrail, kendi Yahudi toplumuna bile ayrımcılık yaptı. O yüzden dedim ya, bazı noktalar çok önemli. Hamas'ın bir ihvan hareketi olması, ihvan korkusuyla yaşayan ve bu korku nedeniyle aman fazla gitmeyelim, yarın öbür gün bize de zarar verebilir tehlikesi Arap aleminde ne yazık ki var. Bunun sonucu çok açık söylüyorum, bir Trump'ın İbrahim anlaşmalarına neredeyse Körfez'in bütün ülkeleri koşarak gidip imza attılar. Yani bunları unutmamak gerekir. O yüzden Filistin'i bekleyen tabii ki bu mücadele devam edecek. Umarız ve temennimiz en kısa zamanda bu vahşet, bu İsrail'in yapmış olduğu soykırımı sonlanacak ama akılcılıkla Filistin halkının kendi kaderini tayin hakkının da bir şekilde gündeme getirilmesi lazım.